Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine önemli bir video yapacağız. Çok önemli bir video olacak, emin olun. Sınava girecek arkadaşlar için bir video olacak özellikle. Genel sıkıntımız olan parktan bahsedeceğiz. Lütfen sonuna kadar seyretmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ki daha fazla sürücüyü bilinçlendirme adına gerçekten en fazla katkıyı bu şekilde sağlarız. Beğeniyoruz ve abone oluyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz biz de. Sevgili arkadaşlar, sınavda en çok çekindiğimiz, en çok başımızı yakan, en fazla problem yaşadığımız, hep en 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 dediğimiz şey park. Birincisi, dediğimiz gibi önceden yanaştınız ve bunda ne kadar dubaya yakın olmanıza hiç gerek yok. Benim bahsedeceğim park sisteminde dubaya çok yakın olmanıza gerek yok. Dubaya geldiniz. İlk olarak arka sağ kapı camınızın içerisinde, yani kelebek camının çıtasında değilse arka kısmında şu da var. İlle de kelebek çıtasının üstünde olmasına gerek yok. Kelebek camının, yani o küçük olan camın içinde de olabilir duba. Başlangıcımız bu. Birinci işlemimiz. Buradan başlayacağız.
Sağ arka kelebek çıtasıyla bir numaralı dubanı, yani sana yakın olan dubayı, yol tarafındaki dubayı üst üste getireceksin. Bu şekilde, yani şu an görüntüde olduğu gibi.
Sevgili arkadaşlar, ikinci işlemimiz şu. Yani henüz başlıyoruz ama yapmamız gereken, direksiyonumuzu tam sağa çevireceğiz. Çünkü sağa park edeceğimiz için ve sol yan aynamızdan arkadaki iki dubayı görene kadar devam edeceğiz. Yani sol yan aynamızdan arkada bulunan sol ve sağdaki iki dubayı görene kadar devam edeceğiz aynamızdan ve bunları gördüğümüzde duracağız.
Tam sağa çevireceksin. Tam sağa çevirdikten sonra bu defa ikinci işaretin olan sol yan aynandan öncelikle arkandaki diğer iki dubayı, yani 3 ve 4 nolu dediğimiz dubaları görene kadar devam edeceksin. Bu iki dubayı gördükten sonra da birazcık daha devam edip kaldırımda çizili olan iki sarı çizgiyi göreceksin. Şu an mevcutta gördüğün gibi.
İşlem bizim, yani iki dubayı gördükten sonra bir tık geçeceğiz. Sol yan aynamızdan iki dubayı gördükten sonra iki çizgi demiştim değil mi videoda? Ama her alanda o iki çizgi olmayabilir. Bir tık geçmeniz yeterlidir. Yani iki dubayı gördüğünüz andan itibaren ikinci dubadan sonra bir tık daha boşluk bırakırsanız aynı işareti almış olursunuz. Bu aracın park alanına açı yapmasını sağlar. Birinci manevranız. Ardından lastiklerinizi düzelterek içeriye giriş yapın arkadaşlar. İçeriye doğru giriş yapın.
Direksiyonunu ortalayacaksın. Yani lastiklerini ortalayacaksın. Şu an tamsa. Lastikleri ortalamak için direksiyonu önce yarım tur, ardından da bir tam tur çevirip, yani 1,5 tur çevirip lastiklerini ortalamış oluyorsun. Lastiklerin ortalandıktan sonra da üçüncü işaretin olan sağ yan aynan ile tekrar bir numaralı dubayı uç uca getireceksin. Yani aynanın ucuyla dubanın ucu birbirine dokunur şey. Şu an dokunmuyor mesela, örneğin diyorum. Şu an dokunmak üzere ve dokunur göründü. Aynen bu şekilde gördüğünde duracaksın.
Sağ yandaki aynanız tekrar önde ve soldaki dubanın üzerine geldiğinde durdunuz. Öyle değil mi? Bu da aracın yeteri kadar içeri girdiğini, yani giriş yaptığınızı, park alanının içerisine girdiğinizi anlatır. İçeri girerken sağ yan aynanız muhakkak dubanın üzerine gelsin arkadaşlar. Önemlidir bu.
Ve direksiyonunu bu defa tam sol yapacaksın. Ve final olarak da sol koldaki ayar düğmelerinden aynanı aşağı indirip sağ aynanı, yan aynanı araçla kaldırım arasında düz bir koridor görene kadar frenle yavaş yavaş devam edeceksin. Şu an hala aracımız gördüğün gibi yamuk. Tam bir paralel yok. Yani kaldırımla araç arasında düz bir koridor oluşacak. Yani araçla kaldırım birbirine paralel olarak kadar devam edeceğiz. Hala değil ve an itibariyle evet şu an paralel. Şu an parkımız tamam.
Direksiyonunuzu tam sol yaparak aracın düzelmesine. Bu üçüncü işlemi yaparken özellikle sağ yan aynanızı muhakkak indirin. Araç çünkü dedik ya ihtimaller var. Kaldırıma doğru giderse aracınızı yavaşlatın ve durdurun.
Yani yaklaştığınızda yavaşlatıp durdurursunuz. Aksi halde girişinizi tabii ki tamamlayın. Yani direksiyonu tam sol yaptığınızda muhakkak sağ yan aynanızı buradan elektronik ayna kontrollerinden aşağıya indirin muhakkak. Çok önemlidir. Ki nereye girdiğinizi görün. Çok önemlidir. Hocam içeriye girdim. Yani araçla içeriye girdim ama olmadı. İkinci ve üçüncü manevra hakkımı. Yani içeri girdikten sonra size iki manevra hakkı daha veriyorlar ya. Aracı içeri aldınız lakin park olmadı. Fakat iki manevra hakkınız daha var. Bu iki hakkı nasıl kullanırız? Genelde bu soruluyor.
Yani içeri girdiğinizde eğer park olmadı ise bir öne bir geri manevra hakkınız var. Hatta şu an Tahsin'le biz onu yapıyoruz. Size de çekeceğim. Şu an gördüğünüz gibi aracımız içeri giriyor fakat kaldırıma çok yakın. Vitesimiz gerideydi ve tam solda içeri giriyorduk. Böyle bir durumda yapmanız gereken şey vitesinizi öne alıp direksiyonunuzu da tam sağ yapmak. Özellikle söylüyorum çünkü kaldırımdan daha fazla uzaklaşmak istiyorsanız tam sağ yaparsınız. Yani eksik çevirirseniz çok rahat uzaklaşamazsınız. Ve önünüzdeki mesafeyi yeterince kullanın böyle bir durumda. Gidebiliriz. Bakın dikkat ederseniz kaldırımdan uzaklaşıyoruz. Uzaklaştık. Dubaya vurduk mu? Vurmadık.
Vurmadık.
Yok, vurmadık. Vursak sallanırdı. Evet. Ve ikinci olarak da tekrardan vitesimizi geri alıp direksiyonumuzu da tekrar tam sol yapıp ardından içeri girebiliriz. Biz bunu isteyerek yaptık. Normalde bir kere de girebilirsiniz ama bir kere de giremezseniz ne yapmanız gerekir? Onu çektik. Tekrar söylüyorum. Biz zannediyoruz ki geldiğimizde eğer olmadıysa başka bir manevra ihtimalimiz yok. Hayır, var arkadaşlar. Dediğim gibi eğer kaldırıma çok yakınsa ve girmeyecekse tam sağ yapıp öne, tam sol yapıp geri yapma gibi, yani iki tane manevra hakkımız var.
Bu da çok önemli bir konudur. Olduya giremediniz içeri. Nasıl kullanacaksınız? Çok önemli.
Eğer illaki ikili, yani tam sağ ve tam solla girmek istiyorsanız lütfen aracınızı parmağım olarak tekrar kabul edin. Aracınızı öndeki dubaya yakın tutun arkadaşlar. Yakın kalın. Çünkü uzak kalırsanız dışarıda kalırsınız. Yakın kalırsanız içeride kalırsınız ikili sistemle. İşte girme ihtimaliniz burada devreye giriyor. Yani yakın olursanız girersiniz ikili sistemle. Ama uzak olursanız çok zor.
Şimdi biz uzak dediğim çok değil. Şu çizginin hizasından bir park yapacağız ikili sistemle. Ardından da ben finalini göstereceğim. Ardından üçlü sistemle çizginin daha dışından yapacağız. Dediğim gibi aradaki kıyaslamayı göreceğiz. Başlıyoruz. Şimdi biraz daha gidelim. Tamam. Biraz daha. Süpersin. Kalalım böyle. Bir saniyenizi alacağım ve size nerede olduğumuzu göstereceğim şu an. Aracımız şu an tam olarak burada arkadaşlar. Yani çizginin hemen hemen yakınında. İkili sistemde böyle bir yerden başlarsak aracın nerede kalacağını göstereceğiz size. Arkadaşlar yine aynı şeyi yapacağız. Yani şuradan Dubai'yle gördüğünüz gibi çizgiyi üst üste göreceğiz ve duracağız. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Sol yan aynamızdan Yılmaz yine aynı şeyleri göreceğiz. Yani bizim normal yaptığımız parktaki gibi. İki çizgiyi gördüğümüzde duracağız. Yılmaz gördüğünde dur, ben de aynadan göstereyim. Gördün mü?
Evet, gördüm.
Şu şekilde görmemiz gereken şeyler, evet, şu iki çizgiydi. Bravo. Tamam Yılmaz. Şimdi biz ikili sistem yaptığımız için burada tam sol yapacağız. Kafanızı karıştırmayalım. Eğer ikili sistem yaparsanız diyorum. Tam sol yaptık. Uzaktan başladığımız için şimdi finali ben size göstereceğim birazdan. Devam edelim Yılmaz. Kesmeden gösteriyorum ki yani herhangi bir sıkıntı olmasın. Yani sonra ya kurgu gibi görünmesin. Bakın gördüğünüz gibi araç direkt, hayır hiç oynama direksiyonu, öyle kal. Girmeye çalışma. Dışarıda kalıyor arkadaşlar. Dışarıda kalırsınız. Uzaktan başlarsanız dışarıda kalırsınız. Tamam, kal. Yeterli. Baya baya dışarıda kaldık hem de. Yani ne kadar uzaktan başlarsanız o kadar dışarıda kalırsınız ikili sistemde. İkili yapmak istiyorsanız parkı muhakkak dubaya yakın olmalısınız arkadaşlar.
Evet.
Özür dilerim. Bizim elimizdeki alet edevat bu olduğu için kusura bakmayın, bu şekilde oluyor. Şimdi çıkacağız. Yine göstereceğim. Üçlü sistem yapacak Yılmaz. Hatta ben dışarıdan çekeceğim bu durumu. Arkadaşlar bu da üçlü sistem öncesi. Yine aynı yerde gerçi ama olsun. Bunu yapacağız şimdi. Üçlü sistemde aynı yerden başlarsak nasıl oluyor görün. Evet Yılmaz başlayabilirsin. Üçlü sistem. Yine aynı şeyi yapacak Yılmaz. Evet. İlk işaretimiz buydu. Burada tam sağ yapacak Yılmaz. Yapıyor gerçi kendi. Şimdi bu işareti aldığında tam sağ yapıyor. Ardından ikinci işaretine geçecek Yılmaz. Yine aynı şey. Neydi?
Ta ki iki çizgiyi görene kadar.
Evet. Gördüğünde dur, yine gösterelim aynı şeyi. Normalde bunu gördüğümüzde, yani diğer ikili sistemde tam sol yapıyorduk. Tam sol yaparsak böyle bir mesafeden nerede kalacağımızı görmüştük.
Şu anda iki çizgiyi gördüm.
Tamam, buradan ben de göstereyim Yılmaz. Çok güzel. İki çizgiyi yine gördük. Şu an biz buna üçüncüyü ilave edeceğiz ama nasıl? Yılmaz lastikleri düzeltecek ki düzeltti. Yani tam sol yapmadı ve üçüncü işareti ekleyecek buna. Yani aynanın kenarıyla, şu gördüğünüz kenarla dubayı ucuca getirecek. Gördüğünde dur, onu çekelim o şekilde. Şu an gördün mü o şekilde? Tamam. Yani şunu yaptı Yılmaz. Şu hareketi ucuca gördü ve durdu. Şimdi tam sol yaptığında göreceksiniz araç nereye girecek. Çok güzel. Gördüğünüz gibi üçlü sistemde her nereden başlarsanız başlayın, muhakkak finaliniz park olur. Park olur söyleyeyim. Ama işaretleri doğru alırsanız. Gayet park. Buradan da gösterebilirim. Bir 50 santim, hatta kapımız bile açılmadı gördüğünüz gibi. Budur. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. İkili sistemle de park yapabilirsiniz. Problem değil. Fakat dubaya yakın olarak başlamak şartı ile. Bu üçlü sistemle dediğim gibi o öne geri ekstralara bile gerek kalmayacak. Ama yine de bilin, öne yapmanız gerektiğinde yani bu iki manevrayı nasıl kullanmanız gerekir. İhtiyaç olduğunda onu da öğrenin bu videodan. Tekrardan bu vesileyle hepinize başarılar diliyorum direksiyon sınavında. Gözünüze gönlünüze sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Tekrardan videonun başında bir kere daha tekrar edeceğim. Fayda var. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Sınavda başarılar diliyorum.